Evet, herkese merhaba öncelikle. Adım Hüseyin Taşkın, Viya Karavan'ın kurucu ortaklarındayım. Aynı zamanda şu anda genel müdürlüğünü yapıyorum. iki bin on üç yılında girdik sektöre. iki bin on üç yılından beri üretime devam ediyoruz. Geldiğimiz noktada on yıldır normlara uygun araba üretmeye çalışıyoruz. E, Viya Karavan ne yapar? Viya Karavan ağırlıklı olarak camper çalışan bir şirkettir. Camper'ın her türlüsünü yapıyoruz. E, dört çarpı dört Expedition araç yapıyoruz. Ama ağırlığımız yine camper'dır. Camper'da geldiğimiz noktada hafif dayanıklı, teknolojik arabalar çıkartıyoruz. Son dört beş yıldır da kurumsal şirketlere de araba üretiyoruz. O E M firmalara araba çıkartıyoruz. Demo arabalar, tanıtım arabaları, ilk prototip arabalar çıkartıyoruz. Heyecanı kaybetmeyen bir şirketiz. Çünkü ben çok eski karavancıyım. Karavanı seviyorum. Yani ben sadece karavanı satmıyorum. Aynı zamanda yaşıyorum. Zaten en büyük bu işe giriş sebeplerimden bir tanesi şey diyorlar ya, yani hobimdi, işim oldu gibilerinden, ben hobiden işe geçenlerdenim. Seviyorum sektörü. Sektörün gelişmesi adına da elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Türkiye'de karavan işinin yasal normlara uygun hale gelmesi için de bütün gücümle sonuna kadar bu konu için çalışacağım. İnşallah biz de Avrupa gibi çok çok iyi noktalara geliriz. Hatta ülkemiz Avrupa pazarından da pay alır diye umuyoruz.